Çocuklar ve Papualılar. İnsan hayatını ihtiyacı olmadığı halde neden bu kadar çok nesneyle doldurur? Alışveriş gibi gündelik hayatta farkına varmadan alışkanlıkla yaptığınız, üzerinde pek düşünmediğiniz pek çok davranış kesinlikle kişiliğinizle ilgilidir. Bırakalım kişiliğinizi sosyal medyadaki kişilik testleri çözsün. Ben bu soruyu sırf soru olsun diye sordum. Yönergeleri, emirleri, kullanım kılavuzlarını, kuralları, kaideleri körü körüne takip etmeyi alışkanlık haline getirmiş bir toplumda soru sormak gereksiz ve çocuklara özgü bir davranıştır. Çocukken ne çok sorardık, bu ne, bu ne diye. Hala soru sormaya devam ediyorsanız yetişkin bir birey sayılmazsınız. O zamanlar hayatı ve şeylerini tanımaya çalışıyor ve yetişkinlerin her sorunun yanıtını bildiklerini sanıyorduk. Sorduğunuz her soruda afalladıklarını, düşünmek zorunda kaldıklarını ve makul bir yanıt bulmaya çalışırken nasıl da zorlandıklarını nasıl bilebilirdiniz? Ancak yetişkin olduğunuzda anladınız ve anladığınız an soru sormayı çocuksu bir davranış olarak çocuklara terk ettiniz. Sözlüğe kaldırılmış bir öğrenci gibi sorulara hep hazırlıksız yakalanıyoruz. Sorularıyla bizleri afallatan mutlaka bir çocuktur. O yüzden biz yetişkinler sadece yetişkinlerden oluşan kapalı bir cemiyet kurduk ve sorularıyla bizi durmadan hayrete çeviren çocuklardan sonunda kurtulduk. Fakat görünümleri yetişkin olsa da çocuk kalmış bireyler çıkabiliyor aramızdan hala ve saçma sapan sorularına hazırlıksız yakalanabiliyoruz. Bu sorunu da çözdük. Evrimsel gelişimlerini tamamlayamamış, çocuk kalmış, doğaları gereği soru sormadan duramayan bu yetişkin görünümlüler için cemiyetimizin salonuna çanaklar yerleştirmeye karar verdik. Bildiğimiz yerlerden çıkabilecek soruları küçük kağıtlara yazıp çanakların içine koyuyoruz. Soru sorma içgüdülerine ket vuramayan yetişkin görünümlü çocuklar soru soracakları zaman kurallarımız gereği sadece çanaktan çektikleri soruları sorabiliyorlar. Sorun çözülmekle kalmadı. Hatta bu durum pek hoşumuza gitti doğrusu.
Sorular hep bildiğimiz yerden geldiği için gururumuz okşanıyor, kendimizi hiç olmadığı kadar iyi hissediyoruz ve daha fazla çanak soru sormaları için onları teşvik bile ediyoruz. Biz gerçek yetişkinlerin yetişkin görünümlü çocuklara hoşgörüyle yaklaşması gerekiyor. Çocukluk evresini tamamen atlatıp gelişimini tamamlamak ve yetişkin bir birey olmak hiç kolay değil. Ne badireler atlattık ve sonunda yasalara, kurallara boyun eğmeyi öğrendik. Çocukluk yetişkinlikte nüksediyorsa şayet bu yozlaşma belirtisidir. Çocukça davranan yetişkinlerin yozlaşmış olduklarını söyleyen Loos'tur. Papualı'da ya da çocukta doğal olan bir şey, modern yetişkin bireyde yozlaşma göstergesidir. Viyanalı mimar Adolf Loos'un kaleme aldığı Süsleme ve Suç makalesini cemiyetimizin duvarına astık. Yetişkinlerdeki yozlaşma belirtilerini saptamamızda bize çok yardımı dokunuyor. Onları yetişkin ve modern bireyler yapabilmek için az eğitmediler ama ne yaparlarsa yapsınlar soru sormaktan asla vazgeçmediler. Bir insan dünyaya geldiğinde duyusal izlenimleri yeni doğmuş bir köpeğinkine benzer. İki yaşındayken bir Papualı'nın gözleriyle görür. Dört yaşında Cermen kabilelerinden birinin gözleriyle, altısında Sokrates'in, sekizinde Voltaire'in gözleriyle görür. O halde bu yoz yetişkinler Loos'a göre evrimsel gelişimlerini tamamlayamamış, hala dünyayı Sokrates'in gözleriyle gören altı yaşındaki çocuklardır. Bilirsiniz, Sokrates insanların yerleşik değerlerini yerinden eden sorularıyla ünlüydü. Yazının başındaki soruyu bir çocuk değil, Papualı sormuştu. Neden siz beyazların bu kadar çok kargosu olur? Loos'un gözünde ha çocuk ha Papualı fark etmiyor. Çocuğun ahlakla ilgisi bulunmaz. Bizim gözümüzde Papualı'nın da bulunmaz. İkisi de evrimleşmek için bir an önce terk edilmesi gereken ilkel, ahlaksız varoluş biçimleri. Göçebe bedenler, çocuklar ve Papualılar sorularıyla biz evrimleşmiş yerleşik yetişkinlerin tüm değerlerini, ahlakını yerinden edebilirler. Varsın Viyanalı Loos içimizdeki çocuğu sevmesin. Biz Atinalı Solon'a kulak verelim.
Ne mutlu o insanlara ki çocuklar, tek tırnaklı atlar, köpekler ve yabancılar dosttur onlara.